Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin bir milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son iki yılda seksen sekiz bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizler izleyen çok kıymetli Burdurlu hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Burdur Karamanlı Toplu Konut Projesi'nin kura çekişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Kura çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir konutlarda dokuz konut için toplam başvuru sayımız yüz seksen sekiz adettir. Kalan başvurulardan dokuz adet yedek belirlenecektir. üç artı bir konutlarımızda ise on üç, on üç konut için toplam başvuru sayımız yüz yetmiş altı adettir. Kalan başvurular arasından on üç adet yedek belirlenecektir. Kura çekişlerimiz Ankara on beşinci Noterli denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekişlerinin tüm Burdurlu hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. iki artı bir konutlarımızın kura çekilişiyle yayınımıza devam ediyoruz.
iki artı bir konutlarda ilk kuramız çekildi. Ramazan Ünlü, G K dört blok birinci kat yedi numaralı daire. Azime Türken, G K dört blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Nail Tuncer, G K üç blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Halime Tekeli, G K beş blok ikinci kat on iki numaralı daire. Gülhan Telli, G K üç blok ikinci kat on bir numaralı daire. Feyyaz Kaptan, G K beş blok birinci kat yedi numaralı daire. İbrahim Solak, G K beş blok zemin kat iki numaralı daire. Mehmet Kılınç, G K iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Evet kıymetli Burdurlu hemşehrilerimiz, Burdur Karamanlı iki artı bir kuramıza son asil kuramız çekildi. Mustafa Akçay, G K beş blok zemin kat dört numaralı daire, hayırlı uğurlu olsun. Kalan başvurular içerisinden Ankara on beş otelimiz dokuz adet yedek belirlemek adına çekilişimize devam ediyor. Birinci yedeğimiz İmran Çelik. İkinci yedeğimiz Fatma Bedel. Üçüncü yedeğimiz Hasan Mıstanoğlu. Dördüncü yedeğimiz Ayşen Balcı. Beşinci yedeğimiz Mehmet Çalışkan. Altıncı yedeğimiz Kadir Dalamanlı. Yedinci yedeğimiz Yadigar Karasoy. Sekizinci yedeğimiz Fikri Çakmak. Dokuzuncu ve son yedeğimiz Nurullah Yıldırım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Burdurlu hemşehrilerimiz, Burdur Karaman'da iki artı bir kuramızı tamamladık. üç artı bir kuramıza yayınımıza devam edeceğiz. üç artı bir konutlarda on üç konut için toplam başvuru sayımız yüz yetmiş altı adet. Kalan başvuru arasından on üç adet yedek belirlenecek. Bu sırada tekrar hatırlatmak istiyorum. Çekiliş sonuçları not onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Ankara on beş Otelimiz hazırlıklarını yapıyor.
Hazırlıklarımız tamamlandı. Yayınımıza üç artı bir konutların kura çekilişiyle devam ediyoruz. üç artı bir konutlarda ilk kuramız çekildi. Zafer Berkay Akyazı konutu G B iki blok üçüncü kat on yedi numaralı daire. Yasemin Pehlivan G B iki blok birinci kat yedi numaralı daire. Sevim Kutlu G B iki blok birinci bodrum kat bir numaralı daire. Kemal Doğan G B iki blok ikinci kat on iki numaralı daire. Sultan Turgut G B bir blok ikinci kat on iki numaralı daire. Emrah Efe G B iki blok ikinci kat on üç numaralı daire. Ali Dağcı G B iki blok birinci kat sekiz numaralı daire. Osman Özer G B iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Saliha Kayışlı G B iki blok zemin kat altı numaralı daire. Halil Tığlı G B iki blok birinci bodrum kat iki numaralı daire. Tayfun Temel Kıran G B bir blok birinci bodrum kat bir numaralı daire. Şengül Coşkun G B bir blok birinci kat yedi numaralı daire. Evet kıymetli Burdurlu hemşehrilerimiz, Burdur Karamanlı üç artı bir kuramda son asil kuramız çekildi. Selver Özmen konutu G B bir blok birinci bodrum kat iki numaralı daire, hayırlı uğurlu olsun. Kalan başvurular içerisinden on üç adet yedek belirlemek adına Ankara on beş otelimiz kura çekişine devam ediyor. Birinci yedeğimiz Havva Nur Yıldıran, Ahmet Solak, Nuri Oral, Meftun Acar, Ufuk Yoleri, Ramazan Erdem, Soner Kaya, Yaprak Saygın, Emre Akkurt, onuncu yedeğimiz Ali Gür, İbrahim Ünal, Şerife Gür ve son yedeğimiz belirleniyor.
Yemliha Bozkurt hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Burdurlu hemşehrilerimiz, iki artı bir ve üç artı bir konutlarımızın kura çekişlerini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Burdurlu hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.